Değerli takipçiler merhaba. 2023 yılının en başarılı ve en karizmatik 10 erkek oyuncusunun listesini hazırladık. 10. sırada Esaret dizisinin karizmatik oyuncusu Cenk Torun yer aldı. 24 Mart 1974 yılında Ankara'da hayata gözlerini açmıştır. Özellikle Çılgın Bediş dizisinde hayat verdiği Oktay karakteriyle akıllarda kalmıştır. Onur Seyit Yaran, Kardeşlerim dizisindeki performansı ile 9. oldu. 13 Ocak 1995 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. 2016 yılında dünyanın en yakışıklı modeli seçilmiştir. İlk kez Kalk Gidelim dizisiyle oyunculuk deneyimi yaşamıştır. Yargı dizisinin yakışıklı oyuncusu Kaan Urgancıoğlu 8. sıranın sahibi oldu. 9 Mayıs 1981 yılı İzmir doğumlu olan oyuncu, Kara Sevda dizisinde hayat verdiği Emir karakteriyle milyonların kalbinde taht kurmayı başardı. Akın Akınözü, Tuzak dizisiyle kariyerinin zirvesinde olan oyuncu 7. olmayı başardı. 22 Eylül 1990 yılında başkent Ankara'da dünyaya gelmiştir. Hercai dizisiyle popüler hale gelmeye başarmıştır. Yürek Çıkmazı dizisinin başrol oyuncusu Alp Navruz 6. sırada yer aldı. 15 Ocak 1990 yılı İstanbul doğumlu olan oyuncu Fazilet Hanım ve Kızları dizisiyle yıldızı parlamıştır. Mert Ramazan Demir, Yalı Çapkını dizisinin Ferit'i listede 5. sıranın sahibi oldu. 25 Kasım 1998 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. İlk kez ekranlara Öğretmen dizisiyle merhaba demiştir. Kıvanç Tatlıtuğ, Aile dizisiyle yeniden ekranlara dönen karizmatik oyuncu 4. olmayı başardı. 27 Ekim 1983 yılında Adana'da dünyaya gözlerini açmıştır. 2002 yılında hem Türkiye'de hem de dünyada en yakışıklı erkek model seçilmiştir. Cesur ve Güzel, Çarpışma ve Ezel gibi dev yapımlarda rol almıştır. Barışbaktaş, Kan Çiçekleri dizisinin Baran Bey'i ilk üçe girmeye başardı. 12 Şubat 1997 yılında Batman'da doğan oyuncu ilk kez başrol deneyimi yaşamaktadır. Burakozcivit, Kuruluş Osman dizisinin yıldız oyuncusu, listede zirvenin ortağı oldu. 24 Aralık 1984 yılında İstanbul'da dünyaya gelen oyuncu özellikle Kara Sevda dizisiyle akıllarda kalmayı başarmıştır. Halilibrahimceyhan, Emanet dizisinin başarılı oyuncusu listede şampiyon oldu. 13 Aralık 1982 yılında Sivas'ta hayata gözlerini açan Ceyhan ilk kez Hemen Döneriz sinema filmiyle izleyici karşısına çıkmıştır. Peki sizce en başarılı oyuncu hangisi? Değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşırsanız memnun oluruz. Teşekkürler.